Merhaba.
Oo.
Aa!
But I don't speak Turkish, sorry.
Ne geldi?
Aksanlı gacı.
Kim geldi?
Bu ses.
What?
Bir ulan bes de bakayım.
Ulan biz.
Ananı s**eyim, Zlata bu. Zlata bu. Zlata bu. Zlata bu. Oo. Sen yine mi geldin buraya? İlik. Ha?
İlik.
İlik yine mi geldin?
Yine mi geldim?
Niye geldin bir daha?
Don't speak Turkish.
<laughs> Abi bu kız offline. Kızı kaldırın buradan. O benim zaten.
Do you need help?
Anası paravanı senin yüzünden.
I can keep it.
Ha, I need help. Bakayım edebileceğim mi? Tamam sen öyle tut.
Okay, I'll keep it.
Devam edelim konuşmaya.
Uh-huh. What?
Ya senin üstüne yatırsın gerizekalı.
Tamam yükü bana ver.
Ya.
Ver ver amına koyayım, ver. Ver bırak lan.
Aha.
Ha.
Ben ağlarım.
İkimizin yerine. Zlata.
А.
Alacağım demiştim seni.
Zlata, как дела?
Как хорошо.
Aa sikerim belanı ha.
Zlata.
Zlata şey dermişim.
Хорошо.
Я тебя люблю, Zlata.
Ha hadi lan. Zlata слышь ты четко дерзкая, а?
Zlata, мы строили, наконец настроили, ура!
Oo! Zlata, можно sigaret please?
Zlata
Я не курю, извините. I don't smoke.
I don't smoke dedi. Vay be. Zlata senle ne konuşsam bilmiyorum ya. Sen benim ilk göz ağrımsın.
Anladın?
Bir de anlıyormuş gibi bekliyorum ya amına. Abi Zlata'yı istiyorum ben ya.
bir şey diyeceğim, ben aldım elinden.
Ne yapacağız?
Zlata yok ya. Zlata'ya başka aday gelmesin ya. Zlata benim ilik. Zlatam.
Zlata.
Sen zaten benimsin. Onun için hiçbir şeyi ben konuşmaya ihtiyacı duymuyorum. Şu an sadece ömrüm deme ona yangın.
Ya bir şey diyeceğim, hadi git. Hadi git, hadi git ya.
Dur sikerim ben Zlata.
I want to speak.
Şş, dur canım benim. Şu piç kurularına sakın, sakın prim verme.
Hello, how you doing? How you doing?
I'm fine.
Ya bir konuşacağız.
Hey. Sakın ben gidiyorum, sıra bu piçte.
Evet, Zlata.
Yes, hello.
Hello, nasılsın?
Teşekkür. <laughs>
Türkçe var mı genel olarak?
I don't speak Turkish, sorry.
You don't speak Turkish either.
And you?
How are you? Can you tell me about your life?
I'm 18 years old.
Kaç? 18 mi?
18, yes.
Oo,
I'm a model.
Model.
Yes!
Model.
Bowden, F like Bowden.
Model for which brand or
Hayır Allah.
F like Bowden.
free are you? Beyler bir saniye ama.
Modelliği bırakacaksın Zlata, seni bu hayattan kurtaracağım.
Do you like baklava?
Ha.
Sana ne lan, sana ne? Ne kurcalıyorsun a**? Hadi geç.
Mesutcan is so aggressive.
Desene bizde çok iyi bir baklava vardı.
Yeah.
Çengel'de, Çengelköy baklavacısı.
We have nice baklava in our city, so we can take you there if you want.
Çengelköy cold.
Yes, I want.
Do you know baklava süt, baklava milk?
<laughs>
Dur lan bir dakika amına.
No, I don't know.
First you eat baklava. After that you drink warm milk, warm.
And everybody jerk off. Ne oluyor oğlum? Bu nasıl bir hikaye?
I know Iran.
Baklava süt. If your plane crash to a island, what will you <laughs> what will you ne diyeceğiz? Bunu nasıl çevireceğiz?
What?
What will you take? Three, what
Ulan 2 sene hazırlık okudum.
tamam bir dakika. Which, tamam, what değil ki? Which three items will you take with you? What?
Ha?
Oo, içinde patladı şu cümle.
I don't understand, sorry.
Nasıl yani ya?
Ya geçiyorsun ya.
When you crash the island, which three objects you take? You take. You take.
Okay, I don't, maybe.
Ne anlamıyorum.
Sorry?
Charger and my phone.
Phone mu?
Phone charger
Phone çekmez ki orada gülüm.
Phone charger.
and chocolate.
Yanlış, wrong, wrong.
Where is the plug?
You can't take your phone. Phone is useless.
No, why? You can take pictures.
Nasıl vay abi? Baz istasyonu, base station.
Island, island. You in a abandoned island.
Where abandoned island? Where is base station? Yok bir şey.
Tamam Efe kalkıyoruz Zlata'ya.
Bir dakika ya.
Efe kalkar mısın ya? Çekmeyecek orada amına koyayım.
You will take your phone and charger. I will bring the base station. Tamam mı? Ben halledeceğim senin için onları.
Tamam.
Let me see.
Money is money amına koyayım.
Hello.
Hello, how are you?
I'm good, and you?
I'm fine. How is it going?
Nice.
Nice.
Yes.
Okay.
<laughs> Nice to meet you.
Mesutcan is obsessed with you, I think.
It's too creepy but.
Oho. Bir şey söyleyeceğim. Mesutcan'a göz falan kırpıyor.
Tamam.
Uj yapıyor. Uj. Uj. Verdim hayır. Senin puanını da verdim kafamda. Rahat ol sen. Evet.
Hello.
Hello.
Hello, how you doing?
Gacıya bak ya.
What's your name?
Good.
Herkes hava boncuk oluyor.
Berkcan.
Nice to meet you. I'm Zlata.
Nice to meet you, Zlata. I watched your first video with Mesutcan, then I crush on you.
Really?
Yeah, I really like it, and you like Mesutcan, <laughs> you like Mesutcan, but really I like you. So yeah, I wanna take you out date. What do you?
Ya bu yaştan sonra YouTuber istemezdim ama artık yapacak bir şey yok.
What do you want?
Yeah man.
And I'm
Uh-huh.
Aşırı bir şarkısı olan.
writing song, like yeah.
For me? Okay, can you sing it?
Sağım solum yokuş ama yok. Yeniden, yeniden. Etraf soğuk, yolum yokuş boş. Gelirler, gelirler ama yine de Ama yine de kelime kelime yer, yine de tutumum ayrı sert.
İnanılmaz.
Yine de sen takmaz umurumda gibi.
Efe giriyor.
Like that.
Thank you.
Fincan kahvem hatırına saydım bir yudumluk
Nasaydım yudumluk aşkım deli sarhoş.
Hadi be.
komplo ordularım.
Lordularım.
Bravo Rıdvan abi.
Ama böldüm.
Devam.
So, do you want...
Komplo ordularım.
Ya bir susun lan! Bir susar mısın?
Gardiyanlar.
Evet abi.
Neyin markı?
Var kı?
Evet abi.
Var kı ne abi?
Ki.
Kı eki mi var amına koyayım Türkçe'de?
Gacıdan gari.
Neyin barkın?
Gıcıdan gel.
Gacıdan tamam abi, bravo.
Hadi abi, hadi abi uzatmayın artık kaydı.
Gıcılar.
Ya bu neyin hevesi ya?
Bitirelim.
Bu da çıldırdı Zlata Zlata diye.
Zlata, do you want to ask anything for me?
Huh? Yes, do you like children?
Do you like children? Oh!
Çocuğun mu var lan bir?
I like children. If yani if we make child, definitely green eyes, definitely. Look,
Why green?
Aynen.
definitely green eyes, yellow hair.
Ya kremi.
Zlata,
Yeah? We can meet.
yani nasıl bu? Bir şey diyeceğim. Ben alıyorum Zlata'yı. Haberin olsun.
Al alabiliyorsan.
Piçe bak ya.
Zlata, can I see you right now?
Yes, you can.
Okay.
Bu ne dedektörlük kardeşim ya.
Hello, how you doing?
Hello.
Bak Mesutcan. Zlata bir şey yapsana. Magnet. Say magnet.
Magnet.
Ağzımda çalkalıyorum.
Мочалка?
Ağzımda çalkalıyorum.
You know what's мочалка in Russian?
Çalkın ne demek?
Мочалка. To wash you. <laughs> Мочалка.
Ne demek? Maçalka.
You put gel and you wash.
Güzel söyle.
Мочалка.
Satıcı.
Maçalka.
Yeah.
Maçalka. Birbirimizi maçalkalayacağız arkadaşlar. Aşkım benim Zlata.
Ali abi amına koyayım Ali abi neyin var artık ya?
Vallahi bir şey yok oğlum ya. Vallahi bir şey yok.
Allah aşkına ya kaç.
Sıra kimde?
Ya sende ya bende.
Sen de Ali biçimde bir Ali biçimde alkışlayalım.
Hadi bitti.
Bir moral alkışı.
Zlata?
Zlata.
Do you remember me?
Ali bicim? I know.
Yeah, of course.
<laughs>
How are you?
Benden başka herkes tökezlemiş galiba.
I'm good. And you?
I'm fine.
Thank you for following me.
What?
You followed me.
Yeah.
Thank you.
And you? Not at all.
Follow mu?
Evet.
Follow mu?
Me too.
Mesut. Mesut gel. Mesut yapma.
Zlata, what's going on?
What?
What's going on?
Kalbime gömerim o zaman.
Unutup da silerim ama görmüyorum bile.
Bravo Rıdvan abi.
E göreceksin.
Bu boy uzun, göremiyorum onu ben.
Zlata.
Yeah? Efendim. <laughs> Yeah, efendim.
Efendim?
<laughs> What?
Can I sing a song for you?
Yes, you can.
Hangi şarkıya gireceksin abi? Cat Stevens.
I think Mesut is angry.
What?
He's angry.
Mesut is always angry.
Yeah.
Ya sıçacağım şuraya sinirimden.
Why?
Ha. Bak, ha, gel. Bak. Ha, bayağı sıçacağım şuraya.
Why is he angry?
Ha.
Do you know why? Maybe he's hungry.
Kendi country'nde olduğun için sıçabilir misin diyor.
Maybe he's hungry dedi.
Maybe he's hungry.
Yapma Allah aşkına gel. Allah aşkına gel.
Senin güttüğün koyun kadar benim çoban s**tiğim var lan.
Yes. <laughs>
Do you like poetry? Can I read for you?
Ya oku.
Ah, yes, you can.
Ya read baba read. Okuma dese okumayacağım mı? Kanal bizim.
<laughs> Aynen okuyorum amına koyayım.
Oku. Ne diyorsun Zlata sen?
Do you know Yılmaz Erdoğan? Kayıp Kentin Yakışıklısı. It's a very famous poetry director, comedian in this world.
Zili çaldırır bu şiir.
Like çok güzel hareket diyenler.
What is your favorite movie?
Zlata, just listen.
Ya organize işler iki amına koyayım.
Just stop.
Dinle işte ya.
Just stop and listen. Zlata, kurban olayım.
Okay, so
Now you are not there, everyone will look like you. On the floor where I look you. Rıdvan abi. <laughs> But nobody is like you. Neither smile nor I say I love you. Everything is good for you because you never promised. You entered my world tired of everything and detached from life.
Cabin cross check.
Do you like it?
yes, very much.
Lan abi ne espri
What's your favorite movie?
What's your...
Sarbaşa.
Orada. Mayde'nin Altın Günü.
Mesut abi tüm günü birliği.
Interstellar.
Uh-huh.
The Revenant.
Okay.
Matrix.
The Revenant.
The Revenant. Beer Scene.
Ay.
Parazit.
Okay. <laughs>
Parazit.
Parazit. Abi Zlata senin söylediğin hiçbir sikimi anlamıyor. Ben sana söyleyeyim bak.
Ve bu arada sikinde de değil.
Zlata, do you like me? I love you, I love
I don't know.
I love you.
Ne dedi, ne dedi, ne dedi?
you.
Bir dakika, do you like me ne dedin? Ne dedin? Bir daha de lan.
Zlata.
I will not tell you.
I wanna tell you diyor. Kalk gel diyor.
I wanna tell you.
Bravo.
Hello.
Kapı eğer çalındıkça o mudur diyeceksin. O mudur?
Of course you can.
Her şey.
Five, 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 five.
Zlata beşle abine hadi Zlata.
Bak ben burada karton bardağı çarpıyorum. Adam gülüyor, bir Allah'ın kulu da bir şey demiyor. Sikerim böyle videoyu.
Rıdvan abi bak.
Rıdvan abi.
Bak.
Rıdvan abi neyin var?
Harbi menzilimdesin.
<laughs> Rıdvan abi sıra sende gel.
Oğlum. Ya Rıdvan abi senin götün var ya.
Sende Rusça var mı? Rıdvan abi.
Merhaba.
Merhaba.
Your name?
Ne? Alkollü müsün abi?
Name, password, Zlata.
Uykuluyum. Beni düşürdün. Zlata. My name is Rıdvan. Nice to meet you. How are you today inşallah?
Nice to meet you. <laughs> I'm good.
İnşallah.
Thanks. And you?
Good good maşallah var. Türk gibiyim.
Turp, minik turp ama. <laughs> Tek lokmalıklar var ya.
Zlata nasıl diyeyim? Kendinden bahsetsin biraz be.
Çeri turp.
Tell me about yourself Zlata.
I
Nereliymiş bari onu sor.
Where are you from?
Do you like the shisha?
I can't smoke shisha. I'm always coughing like. <coughs>
Abi diyor ki ben içemiyorum nargile, sürekli <laughs> öksürüyorum diyor.
Ha, alıştırırız, öğretiriz.
Oh, how cute. How cute. You will get used to shisha.
You think? Why?
Niye öyle düşünüyorsun diyor.
Çünkü ben içenleri seviyorum.
Kendine ne kadar güveniyorsun?
I like girls which are smoking shisha. Yani ne diyeyim abi, sen de sıçtın ağzımıza ya.
Ne yapayım?
Böyle bir cümle mi var ya?
Hayır, kız bizi zaten taşa alıyor, anladın mı? Orada.
You are taking us.
Abi o zaman çık karşısına de ki ya benimsin ya toprağın. Hemen çık. Çık abi. Çık abi.
Bence çıkmayın ben.
Çık abi. Çık. Çık. Rıdvan, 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 Çıkart abi, çıkart.
Rıdvan, Rıdvan.
La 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 la.
La la lay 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 la la lay lay la la lay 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 la la lay lay la la lay la la la.
Senin haberin yok. Aa, Rıdvan abi moonwalk'u.
Hello. Oh, orası bu muymuş ya?
Tabii. Nasıl, beğenmedin mi?
Beğendim.
Şakayı yaptı bu arada, duydunuz mu?
Okay, nice to meet you.
Nice to meet you bro.
Ve evet. Şimdi Zlata'yı da uğurluyoruz. Zlata.
What?
İlerle. Dedim ilerle, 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 ilerle.
You want me to go?
Seninle aramız çok bozuk bu aralar ha.
Okay, we will see each other later.
Neydi bu gelenin adı? Leasing telefonun düşmüş.
Oo, cepçilik de var ya.
Oo! Aa, Taylandlı hırsız maymun.
Buraya gel. Buraya gel.
Ya bu hırsız maymun kısmını koyabilir miyiz acaba ya?
Oyunculuk mu?
Hırsız maymun kısmı koyulur mu? Ne diyorsunuz?
Flash TV oyunculuğu.
Bilmem, Rıdvan abiye sormak lazım.
Ne diyorsun Rıdvan abi?
Benim için sorun yok, koy lütfen. Ey.
Evet, sıradaki gacı arkadaşımız geliyor.
Gacı.